Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda Guinness Rekorlar kitabında yer alan birbirinden işsiz rekorları derledik. Bu Amerikalı çiğnediği sakızla 51 santimetre çapında bir balon şişirerek dünya rekoru kırdı. Arkadaşımız bu konuda gerçekten de başarılı. Bu adamsa bir bezelye tanesini üfleyerek en uzağa gönderme rekorunun sahibi. Bezelyeyi tek bir seferde tam 7,5 metre üflemeyi başarmış. Bir dakika içinde üst üste en çok çorap giyme rekoruyla devam ediyoruz. Bu Slovakyalı kız 48 çorapla 2014 yılında bu rekorun sahibi oldu. İşte bu da kafa üzerinde merdiven çıkma rekoru. Bu genç Japon kafasının üzerinde zıplayarak 36 basamak çıkınca rekorlar kitabına girmeyi başardı. Kulak piercingiyle ağırlık kaldırma rekoruysa bu adama ait. Kulağına astığı 15 kiloluk fıçıyı kaldırarak Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Sırada sebze kostümüyle en hızlı maratonu koşma rekoru var. Rekorun sahibi olan kişi 42 kilometreyi havuç kıyafetiyle 2 saat 59 dakikada koştu. Bu işsiz arkadaşın başarısıysa dünyanın en büyük diş macunu tüpü koleksiyonuna sahip olmak. O da böylece Guinness'e girmeye hak kazandı. Helikopterle gazoz kapağı açma rekoruyla devam ediyoruz. Doğru duydunuz. Böyle bir rekor var. Çinli bir pilot helikopteriyle 3 dakikada 6 gazoz kapağı açarak rekoru kırdı. Buysa Lego ile yapılmış dünyanın en yüksek kulesi. Kulenin boyu tam 30 metre 22 santimetre. Bu da gelmiş geçmiş en büyük sandviç. Gerçek ekmek, peynir ve diğer malzemelerden oluşan sandviçin ağırlığı 3 ton 100 kilo. Bu Romanyalı kadın dünyanın en uzun gelinlik kuyruğu rekorunu kırdı. İnanılmaz ama kuyruğun uzunluğu 2 kilometre 750 metre. Bu adamın marifeti ise ağzındaki diş fırçasının üzerine koyduğu basketbol topunu döndürmek. 23 saniye ile eski rekoru geçerek Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Son olarak bu Amerikalının başarısıysa yumurtaları dengede durdurmak. 439 tane ile dünya rekorunu elinde tutuyor. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalımızda yeni bir formata başladık. İkimizden birini seç. Sorulardan biri de Survivor'a katılsak kim kazanır? Tıklayın bakalım cevap neymiş? En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.